Hodrimeydan ekranlarına hoş geldiniz. Emir. Abdullah. Cem baskı yaptı. Şimdi şut pozisyonu. Çekti topu. Girdi içeri şut. Kaleci. Kudret girdi araya.
Baskı yap, baskı yap, hey. Bravo. Zorla, zorla, zorla.
Cem. Cem attı çalımı. Cem sakladı topu, çevirecek içeri. Emir top dışarıda. Korner dedi hakem. Arkaya orta, kafa savunmadan. Şimdi karşı atak şansı.
Kademe. Bravo.
Cem. Salih. Emir. Top dışarıda, taç. Abdullah. Kudret. Kudret. Kudret çaprazdan. Kaleci. Abdullah uzaklardan. Yandan dışarıda top. Salih. Süleyman. Bastı, çekti. Furkan arkaya orta, Kudret. Şut, top ağlarda. Golü buldu Özbek F C takımı. Emir uzaktan denedi. Top dışarıda.
Abdullah. Abdullah. Cem baskı yaptı, kazandı karşı karşıya top ağlarda. Cem attı, beraberlik geldi. Hemen karşılık verdi Prime City gole.
Baskıyla başla, baskıyla sıkıştır.
Salih ayak koydu. Şut. Savunma. Taç atışını kullanacak şimdi. Arkaya orta. Haşmet. Furkan karşıladı. Cem kazandı topu şimdi, ani atak şansı. Cem attı çalımı. Furkan. Terste Bilal. Onun pası Emir, şut pozisyonu. Emir çekti. Abdullah kazandı topu. Furkan söktü aldı. Furkan şut deneyecek. Furkan! Yerden köşeye golü attı Furkan. Öne geçti Prime City takımı. Kudret. Bir çalım. Süleyman. Süleyman yerden. Out'u kullandı şimdi. Asist. Doğrudan dışarı gitti out bu kez. Taç düzeltiyorum. Hakemin kararı bu yönde. Salih uzun gönderdi. Süleyman alamadı.
Zorla, zorla. Gelme oradan, orada basın. Bas orada, bas.
Ayberk dokundu. Emir. Emir. Furkan. Cem aldı, gidecek şimdi topla. Orta alanı geçti Cem. Çalım atamadı orada Kudret'e.
Cemal, açıl oğlum, açıl açıl, sabit oynama, açıl.
Bilal. Uzun gönderdi. Süleyman içerideydi, Abdullah. Bir taş daha şimdi. Cem.
Kudret arkaya geç, Kudret.
Emir. Cem. Arkaya orta. Savunma kafayı vurdu. Hamit'le.
Süleyman korner.
Salih çık. Yarı sahada, yarı sahada.
Korneri kullanacaklar şimdi orta arkaya. Savunma kafayı vurdu.
Gel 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 gel. Cem alan alan alan.
Aziz uzun gönderdi. Kafa savunmadan. Şimdi aynı atak şansı Emir. Pası Süleyman'a iyi. Bilal koşu attı. Süleyman geçmedi top. Taçı kullanacak şimdi Süleyman'la Prime City takımı. Süleyman, Emir yaklaştı ona. Aldı topu Emir. Bıraktı Süleyman, aşık bıraktı. Süleyman oynayamadı topla. Kudret. Gönderdiği yerde hiç kimse yok doğrudan. Dışarı geçi taç. Furkan. Uzun gönderdi. Arkada kaleci Aziz. Abdullah top dışarıda taç. Emir. Süleyman. Çekemedi topu. Taç. Furkan. Süleyman. Avantajı bıraktı hakem Emir. Şut pozisyonu şimdi Emir top ağlarda. Avantajı gole çevirdi. Prime City takımı yine Emir attı. Şimdi yeniden başladı oyun.
Alan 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 baskı yap. Furkan adamın arkasında bekleme.
Bilal girdi araya. Son müdahale Bilal'den. Aziz. Uzun gönderdi. Kaleci Ayberk. Süleyman. Cem. Emir. Haşmet. Haşmet. Müdahale Salih'ten. Haşmet. Şut Ayberk.
Uzun top. Savunma kafayla karşıladığı mücadelede onuncu dakikayı geride bırakmak üzereyiz. Emir şimdi. Emir çalımı attı Emir. Kaleci Aziz. Ayberk. Yerden oynadı. Süleyman bıraktı Emir'e. Emir'den bir çalım. Şimdi pası Cem. Cem yerde kaldı, serbest vuruş. Süleyman kullanacak. Serbest vuruşu. İşaret geldi. Süleyman doğrudan kaleye baraj. Şimdi de korner. Süleyman arkaya doğru savunma kafayla karşıladı. Şimdi de taç. Gayret. Kudret. Kudret. Pası. Cem. Furkan. Topu attı, çıkacak Furkan. Pası şimdi Emir kaleye baktı. Çekti. Emir şimdi şut, kaleci Aziz. Emir orta alanda, pası Cem'e. Cem düzeltti. Şut pozisyonu Cem. Savunma. Emir arkaya doğru. En geride kaleci Ayberk, ondan Salih. Emir. Bilal. Haşmet. Haşmet arayı düşündü. Dışarıda. Şimdi atak. Kudret uzaklardan.
Emir. Süleyman çekti şut yerden. Top dışarıda, out. Uzun bir top. Kafa savunmadan gelişine. Çok kötü. Çok kötü bir şut. Savunmada karşıladılar topu. Şut yerden. Salih dokundu. Kudret. Şimdi ani atak şansı Süleyman. Emir de geldi, koşu yaptı. Süleyman bir çalım şut, Aziz. Emir vardı yanında, oynamadı onunla Süleyman. Aziz çıkardı topu. Abdullah uzaklardan, çok uzaklardan. Furkan. Emir. Süleyman geride. Furkan. Salih. Emir. İyi top. Cem, Emir. Savunma. Atak devam edecek. Haşmet vurdu kafayı. Furkan dokundu, taç. Haşmet. Yerden Salih karşıladı savunmada. Kaleci Aziz. Aziz uzun gönderdi. Savunma kafa. Kudret. Abdullah. Cem. Haşmet yerde. Faul. Kudret kullanacak. Serbest vuruşu. İşaret geldi. Kudret barajdan döndü top. Arkada savunma. Bir şut. Emir. Süleyman iyi bıraktı. Kaybettiler topu. Şimdi Kudret. Yerden.
Cem. Savunma. Cem baskı yaptı, aldı. Cem. Dışarıda out. Abdullah şut. Pas mı şut mu anlayamadım. Emir. Abdullah. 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 Şut Abdullah'tan. Yandan dışarıda, orada kendi yarattı pozisyonu. Şutu yandan dışarı gitti Ayberk. Bilal. Pası. Sert hareket orada. Abdullah'tan. Serbest vuruşu kullanacak Prime City takımı. Şimdi kullanacaklar serbest vuruşu. Cem bıraktı. Emir! Savunma. Salih. Cem. Emir orta alanda. Emir yükseltti topu Aziz. Ona yapılan hareket faul. Aziz. Abdullah. Hata, inanılmaz hata orada. Emir. Bilal. Bilal şut. Aziz ayaklarıyla. Cem. En geride kaleci Ayberk. Emir. Emir. Pozisyon aradı. Bilal. Furkan şut pozisyonu. Furkan savunma.
Furkan yine. Furkan yerden. Kaleci Aziz. Korner. Arka orta şut. Çok kötü. Hemen başladılar. Bir kontra şansı şimdi Kudret koşuyor at. Attı dediğim anda. Yerleşti savunmaya Prime City takımı. Süleyman bomboş arkada bir aşırtma. Top dışarıda. Şimdi Aziz'den uzun top. Dışarıda out. Emir. Bilal. Cem koşuyor attı şimdi Süleyman. Süleyman savunma. Kudret'te kontra şansı şimdi. Şut şansı Furkan orada. Kudret şut. Savunma. Kudret. Savunma karşıladı. Emir. Emir geçemedi. Abdullah. Bilal. Emir. Emir. Emir çalımlarla gitti. Şimdi Cem. Cem iki kişi arasında pas Emir'e. Emir çalım attı. Şimdi pas Süleyman. Emir. Geçmedi pas. Top dışarıda taç. Süleyman. Furkan şut yerden. Savunma. Emir yerden. Düzgün kalecinin kucağına.
Abdullah. Çıktı Bilal'le mücadeleden. Abdullah top hala onda. Abdullah bir çalım. Abdullah şut pozisyonu, şut. Dışarıda top. Cem. Önünde boş alan. Cem iyi pas. Savunmada Abdullah. Emir. Bilal kaptırdı topu. Arkadan Furkan'ın yaptığı hareket sert. Kart gelecek. Kart gelecek Furkan'a. Sarı kartı da gördü. Şimdi serbest vuruş. Özbek takımının. Siktir be. Şut, top ağlarda. Golü buldu. Serbest vuruştan Özbek takımı. Süleyman doğrudan kale. İlk yarının da son düdüğü geldi. İkinci yarıda görüşürüz.